bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun otuz birinci haftasındayız. En yakın rakibi Beşiktaş'ın beş puan önünde liderlik koltuğunda oturan Galatasaray son sıradaki Zeytinburnuspor'u ağırlıyor. dört Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi günü Ali Sami Yen stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Sabri Çelik.
Beş, beş, beş.
Biz artık birincilikte misafir bir takımız ama iyi futbol oynamak istiyoruz. Gücümüzün yettiği kadar.
En kötü anımda da beni desteklediler. Kendilerine gene sonsuz teşekkürler. Gene bugün şampiyonluğa giden bir Galatasaray'ın rakibi olarak ee, gene beni desteklediler. Sağ olsunlar.
Galatasaray bugün kazanırsa en yakın takipçisiyle puan farkı altıya çıkacak. İş bitiyor diyebilir miyiz?
İş bitiyor diyemeyiz ama avantajımız çok büyüyor tabii. Ee, bir mağlubiyet, bir beraberlik hakkımız doğuyor. Ama bunlara hiç gerek kalmayacak zannediyorum. Ee, bu puan farkı devam edecek.
Bizim kendi oynayacağımız maçlar çok önemli. Bizi kazandıktan sonra zaten mesele yoktu. Onun için bugün de kazanıp yolumuza devam etmek en büyük arzumuz.
Yeah, yeah. At the start is very important.
Çalan düdük ve maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Arif pasını veriyor. Ahmet kesti. Hakan Ünsal. Tugay sol kanada. Hakan Ünsal ceza sahasında. Dışarıya çıkarttı. Hakan Şükür vuracak. Savunma dokunuyor. Ilie. İki oyuncu birden. Kapandı Zeytinburnuspor savunması. Ilie. Tugay. Pres Galatasaray'da Hakan Ünsal. Ümit. Sağ kanatta Arif boş. Ortada Hakan Şükür. Ümit boşa kaçtı. Ceza sahasına. Hakan Şükür indirdi. Kale boş dışarıya. Yüzde yüz golü kaçırıyor Ilie. yirmi ikinci dakika. İşte aldı at derecesine verilen bir pas. Hakan Şükür. Ilie dışarı bırakıyor. Arif. Hakan Şükür indirdi. Hagi Hayrettin. Hakan Şükür ortada. Ilie. Ilie ceza sahasında. Ilie orta pozisyonu. Yerden Hagi bıraktı savunma. Hagi. Arif. Arif. Hakan Şükür. Arif. Hakan Şükür. Geriye döndü. Şut Ergün'den dışarıya. İlk yarıda duraklama anlarına yavaş yavaş gidiyoruz. Galatasaray sıfır, Zeytinburnuspor sıfır. Tugay. Ümit. Ceza sahasına Cihat. Tugay aldı. Hakan Şükür. Arif'e doğru. Arif kaleye dışarıya. elli beşinci dakika. Arif. Durum sıfır sıfır. Seyircinin tezahüratı devam ediyor. Hakan Ünsal. Arif. Hayrettin. Bülent. Filipescu. Tugay. Ceza sahasına. Savunmada Cihat. Diallo. Diallo. İki oyuncuyu birden geçmek istedi. Dışarı gidiyor top. İşte Diallo. Arif. Hagi. Arif. Ceza sahasına Hayrettin kontrol etti.
Fatih Terim görüntüye geliyor. Bülent. Zeytinburnuspor hata Gökhan. Cengiz yanında. Cengiz galip topu alıyor ve sağ kanada ama uzağa taç Galatasaray'ın. Tugay. Hakan Şükür. Hakan kale boş, gol pozisyonu, savunma dokunuyor. Ümit. Ümit vurdu dışarıya. Sağ kanada Zeytinburnuspor'un atağı başladı. Cengiz ortada. Cengiz. Filipescu, Cengiz faul bekliyor. Oyun devam ediyor. Bülent. Suat oyuna girecek Galatasaray'da. Ve out'a gidiyor top. Hagi. Hakan Şükür. Bir faul daha. Yine serbest vuruş. Hagi hemen koşuyor. İşte faul pozisyonu ve Zeytinburnuspor bir tehlikeli serbest vuruşu daha karşılayacak. Hagi. Hagi bıraktı. Bir şut. Gol, gol, gol. Top ağlara gidiyor. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Hayrettin Üzgün ve Galatasaray'da büyük bir sevinç var. Hagi Galatasaray ata. Arif. Taç Galatasaray kullanacak. Güvenç Kurtar. yetmiş dakika gol yemedi Zeytinburnuspor. Hagi ceza sahasında penaltı. Penaltı diyor Sabri Çelik. Hagi Diallo'nun yaptığı harekete penaltı diyor. Hagi yerde kaldı ve penaltı. İşte tribünler renkli. Galatasaray taraftarlar, altyapıdaki Ganalı oyuncular ve Galatasaray bir sıfır önde. İşte pozisyon Diallo ve penaltı kararı çıkıyor. Sabri Çelik düdüğünü çalıyor. Penaltıya karar veriyor. İşte pozisyon. Hakan Şükür penaltıyı kullanacak. bir sıfır Galatasaray. Dakika yetmiş bir.
Hakan Şükür. Hayrettin kalesinde. İşaret henüz verilmedi. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. iki sıfır. Galatasaray iki, Zeytinburnuspor sıfır. Hakan Şükür atıyor. Arka arkaya goller. Galatasaray iki sıfır önde. Fatih Terim, Galatasaray rahatlıyor. İşte Güvenç Kurtar. yetmiş birinci dakika. Hakan Şükür, Galatasaray iki, Zeytinburnuspor sıfır. Top ve Hayrettin ayrı yerlere gidiyor. Galatasaray taraftarının gol sonrası sevinci. Gol anındaki sevinç. iki sıfır Galatasaray. Dakika yetmiş iki. Ümit. Ahmet serbest vuruş. Sarı kart İlie'ye. İlie'ye sarı kartı görüyor. Hakan Şükür. Sarı kart pozisyonu ekranda. Diallo Zeytinburnuspor atağı. Diallo taç. Tugay. Hagi. Ilie. Hagi. Hakan geç kaldı. Suat. Ümit. Suat. Son dokuz dakika iki sıfır önde Galatasaray. Hagi. Hakan Ünsal. Cengiz koşuyor. Ceza sahasına kafa ve Volkan. Bülent vuruyor kafayı. İşte pozisyon. Bülent'in kafa vuruşu ve Volkan. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu.
Ergün. Minik Galatasaraylı taraftar ilgiyle maçı izliyor. iki sıfır Galatasaray'ın üstünlüğü. Suat. Bülent. Suat. İlye. Hakan Ünsal'a gelmiyor top. Mehmet. Suat. Arif aldı. Hakan Şükür üç sıfır. Hakan Şükür. Beklenmedik bir anda üç sıfır. Arif aldı atlıyor Hakan Şükür'e. üç sıfır Galatasaray. Galatasaray üç, Zeytinburnuspor sıfır. Galatasaray üç, Zeytinburnuspor sıfır. Savunmada hata yapan Ali. Arif'ten çok klas bir orta. Hakan Şükür sadece dokunuyor topa. üç sıfır. Değişik açılardan gol görüntüye geldi. Diallo. Sol kanada Diallo. Diallo'nun ortası. Out'a gidiyor top. Ceza sahasına Hakan karşı karşıya. Hakan ve dört sıfır. Hakan Şükür. Hakan Şükür fırtınası yine esiyor Ali Sami Yen'de. Hakan Şükür. İşte tekrar izliyoruz. Hakan Şükür. Galatasaray dört sıfır önde. Hakan Şükür. Değişik açılardan gol ekranda.
Vedat tribünde, Okan da yanında ve dört gol Ali Sami Yen'de. Hagi Ilie bıraktı. Hagi ceza sahasına, Hakan dışarıya. İşte pozisyon. Bir gol Ilie, üç gol Hakan Şükür. Galatasaray dört, Zeytinburnuspor sıfır. Puan yetmiş üç, liderliği devam ediyor Galatasaray'ın.
Biz de iyi top oynadık. altmış dokuz dakika dayandık. Galatasaray'ı tebrik ederiz.
Peki, teşekkür ederim. İyi mücadele ettik ama sonuçta Galatasaray takımının kalitesi zaten ortada.
Bu tip maçlarda erken golü bulmak çok önemli. Maalesef bulamadık ilk yarı. Top olarak baktığınız zaman hep oyuna hakim biziz. Zeytinburnu da güzel mücadele etti hepsi. Kendilerini de tebrik ediyorum. Netice itibariyle üç puan aldığımız için sevinçliyiz. Yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz.
dört sıfırlık bir skor var. Neler söyleyeceksin?
Güzel, iyi bir şey.
Evet. Bundan sonra
ne söyleyeyim? Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Ayşe Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl
Çok mutluyuz. İnşallah kazanacağız haftaya da.
Antalya otobüs.
Daha kolay bir avantajımız var. Bunu muhakkak koruyacağız, muhafaza edeceğiz ve şampiyon olacağız.
Peki, sağ olun. Teşekkür
Sağ ol, teşekkür ederim.
Galatasaray'a yakışır bir kutlama bekliyoruz sizden.
İnşallah, tabii, inşallah.
Ömrünüz boyunca size lütfen başkanım. Galatasaray.